Yani hiç maçını izledin mi daha önce?
İzlemedim ama seviyorum.
Kim?
<laughs> Evet, şekil olarak.
Şey mi, karizmatik olarak mı? Mesela Cristiano Ronaldo mu Messi mi?
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo değil mi?
Evet.
Peki gol atınca nasıl sevinç yaptığını biliyor musun? Gol sevinci.
Böyle bir şeyler yapıyor, değil mi?
Ha!
<laughs>
Uzun yıllar sonra bilen birisiyle karşılaştım ya. Şimdi onu ben göstereceğim. İşte
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
böyle yapıyor işte. İyi olmadı mı?
Öyle yapıyor. Yani fena değil.
<laughs> Arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yine İstanbul'dayız ama yakında yaz turları başlıyor. Hiç merak etmeyin. Bodrum, Antalya, İzmir geliyorum. Orada belki buluşmalar yapabiliriz. Bugün Anadolu yakasındayız ve Koşuyolu'ndayız. Kadıköy buranın hemen şu aşağısıymış. Ben de yeni geldim. Koşuyolu'na hayatımda 2 kere falan geldim zaten. Hatta şurada Haydarpaşa Lisesi var bak 1934 yılından. İnanılmaz yani. Her yer tarihi, böyle yeşil bir yol. Bugün de Koşuyolu Koru Evlerini gezeceğiz. Ve yanımda güzeller güzeli Luna var. Luna merhaba.
<laughs> Merhabalar, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim.
Yeni tanıştık bugün gerçi ama.
<laughs> Evet ama çok iyi oldu.
Güneş gözlüğün çok güzelmiş bu arada.
Thank you, my queen.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Bir kere deneyebilir miyim?
Of course. <laughs> Yours it's too big.
<laughs> Oha.
Çok büyük.
Büyük mü?
Yani böyle duruyor.
Evet ama güzel oldu.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bununla var ya çok iyi görüyorum ben. Bu çok rahatmış.
Gerçekten mi?
Evet bütün...
Sana olsun.
Sağ ol canım.
Gel, şaka yapıyorum.
Nereden bu?
<laughs>
Teşekkür ediyorum. Bu projeye yeni geçtiniz galiba. Dev projedesin. Bunu ismini vererek söylüyorum.
Dev proje. Hı.
Buranın nerelisin bu arada?
Suriyelim. Evet.
Aa ne güzel. Kaç yaşındasın?
26 yaşındayım.
Kanalıma hoş geldin.
Thank you.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz. Ev turunu sen devam ediyorsun tek başına.
Buyurun.
<laughs>
<laughs> Buyurun.
Güzel bir projeye benziyor.
Evet, çok güzel bir proje. Aile konsept.
Hı.
İçinde çok green areas var. Ben bazen İngilizce konuşacağım.
Bu arada
Benim Türkçe bozuk çünkü.
altyazı koyarız oralara, hiç merak etmeyin.
Of course I will.
Oğlum siz de altyazıları okursunuz yani bir zahmet yani.
<laughs> Please, only for me. <laughs>
Ya İngilizcen iyiymiş bu arada. Kaç tane dil biliyorsun İngilizce?
Ben biraz Fransızca biliyorum. Türkçe biraz, İngilizce, Arapça.
Arapça.
O kadar.
Oho, 4 tane.
Yani gibi.
Toplam kaç blok var bu sitede?
13 blok var.
Hı hı.
Her blok 7 kat var ve her kat sadece 2 daire var ve 2 asansör var.
Nasıl yani? Çok özel.
Yani burada 13 blok var ama daire sayısı çok az. Yani 170 daire sadece.
13 blokta 170 daire.
28 bin metrekare proje ve sadece 170 daire var.
Oo. Yani normalde şöyle olur. Bir kata genelde 4 daire sığdırırlar.
Evet, minimum.
1+1, 2+1, 3+.
Normalde 4, 6, 8. Burada sadece 2 tane. Neden?
Neden?
Because here it's not Like a commercial building. It's for living.
As for living.
Yes.
So it's a private.
It's private building.
Private.
Like one of the most important people, they live here in this compound.
Aa, yani şair burada demek istiyor ki burayı çok ticari amaçla, kar amaçlı yapılmamış bir site.
Exactly. Ve <laughs>
Daha çok yaşam amaçlı dizayn etmişler. O yüzden metrekareler dairelerde çok büyük.
çok büyük, bayağı büyük. Şimdi bir daire göreceğiz. Harika bir daire. Ve artı social facilities en güzel, yani 5 yıldız otel gibi. If you want, we can check them now.
Metrekarelere bu kadar önem veriyorsa o zaman onlar da çok kalitelidir.
Yani.
Onlara sonra bakalım. İlk önce daireye gidelim. Evet.
Okay, gidelim. Bu blokta gidiyoruz.
Arkadaşlar şöyle siteyi de böyle bir genel göstereyim. Ya de. Bu sefer neden yakalayamadın? Çünkü böyle yapmadığım için değil mi? Ha?
Gözlerim gözükmüyordu.
<laughs> Bizim örnek dairemiz burada.
It's here. If you want, we go and check.
Tamam, çıkalım. Çok büyük ya. Ciddi anlamda büyük arkadaşlar. Bina girişi böyle.
Okay, so here we entered one of the building.
Bu aralar hava sıcak arkadaşlar.
Ve nasıl kokuyor? Çok güzel kokmuyor mu?
Şimdi mesela burası giriş kat. İki tane daire var sadece.
Evet, sadece iki tane var.
Aa.
Her kat sadece iki daire var.
Güzel kokuyor. İki tane de asansör var.
Hı.
Bu arada senin iki tane girişi mevcut gördüğüm kadarıyla. Bir yukarıdan bir güvenlik var, bir de bizim buradan girdiğimiz.
Evet, iki giriş var.
Sen nerede oturuyorsun?
Ben Maslak'ta oturuyorum. Evet, ama çok kolay geliyorum.
Trafik yokken kaç dakikada geliyorsun buraya? Birinci köprünün hemen dibi.
23 dakika.
23 dakika iyiymiş. Trafik yoksa İstanbul'da her şey mükemmel.
Evet, zaten birinci köprü buradan 5 dakika. Yani projeden çıkıyorsun, hemen köprü görüyorsun.
Biz birinci köprüden çıkıp 2 dakikada buraya geldik yani.
Yani Zorlu 8 dakika burada. Tam olarak 8 dakika.
Parmak okuma da var galiba.
Evet, parmak oku var. Okuyorsun, geliyorsun.
Ben bastım.
Evet. <laughs>
Yılbaşı müziği miydi bu? Hey jingle bells, jingle bells. Burada vestiyer alanı var galiba.
Yes, evet.
Bakayım mı şöyle?
Coat için ceket falan filan, misafir ceketler falan.
Aa, güzel.
Ayakkabı burada bırakabilirsiniz.
Ayakkabı yeri burada.
Evet.
Bunlar gamboç. Biliyor musun Türkçesini? Gamboç.
Gamboç.
Yani takım
Yeni öğrendim. Gamboç burada var.
elbiselerini koymak için kap.
Hı.
Burada da elektrik panosu var.
Ve burada falan filan.
Okey. Kapıyı da kapatıyorum.
So, buradan giriyoruz.
Şimdi.
Burası salon var.
Hı.
Ama sen böyle bir salon hayatında bu kadar büyük gördün mü?
Hayır, görmedim. <laughs> Net görmedim. Burası salon tek bize mi ait?
Gerçekten gördün. Yes, this, evet, salon 70 metrekare. Normalde 2 artı 1, 1 artı 1 70 metrekare oluyor İstanbul'da. Ama burada as you can see the spaces, it's huge.
Ben şimdi girerken şey düşündüm. Hani böyle büyük bir alana giriyoruz. Açık mutfak falan. Salonun bir mutfak yok.
Yeah, evet.
Sadece salon mu var burada?
Evet, burada sadece salon.
Çok aydınlık.
Çok güzel değil mi?
Aa, deniz de görünüyor buradan. Az da olsa.
Evet. Burası deniz görebilirsin ama çok az. In the upper floors you can see more.
Aa.
But as you can see we have forest, yeşillik.
Hı.
Ve bir saniye ben cam açacağım.
Çıkabiliyor muyuz?
Yes, of course we can go.
Arkadaşlar şu an biraz şöyle şaşırdım çünkü bu kadar büyük salon görmedim. Yani az gördüm diyebilirim. Yunan'ın gücüne bakın be. Helal.
You will hear the nature sound.
İstanbul'un içinde bu çok zor bulunan bir imkan yalnız.
Huzur.
Bir de Maslak'ta şey yüksek kat, burada tek kat hep.
Evet.
Bir de Maslak bizim oralar, ben de Zekeriyaköy'de oturuyorum biliyor musun?
Burası. Hı.
Çok yakınız.
Şey, engebeli yani.
Komşuyuz.
Evet komşuyuz. Çok yokuş, yukarı, hep binalar böyle. Burası şey, Anadolu yakası düz.
Düz.
Benim bu hoşuma gidiyor. Ben özeniyorum Anadolu yakasında yaşamaya. Hayatımda bir kere yaşayacağım Suadiye'de.
Ve gerçekten burası huzur veriyor.
Evet.
Yani you're away from the traffic, from the sound. Çok güzel bence.
Çok güzel. Şehrin içinde, köprünün dibinde böyle bir yaşam İstanbul'un içinde. Şöyle de bir şey var. Maslak'taki hava bu kadar seni temiz böyle.
Temiz değil. Evet, burada hava temiz.
Ay, Maslak'taki böyle kurutuyor suratını, soğuk bir kuzeyden. Buradaki sıcak.
Exactly. Bence de.
Anadolu yakası güzel ya. Burada bir tane böyle bir kolon var. Her dairede var mı bu kolon?
Yes.
Hı hı.
Normalde daha küçük ama onlar böyle dizayn yaptılar. Roof falan filan. Yani bence çok mantıklı bir şey ve çok güzel. Ve neden kolon var biliyor musun? Çünkü salon o kadar büyük ve tüm cam.
Hmm.
Nasıl duracak eğer kolonsuz?
Olmaz, doğru.
Evet.
Bütün dairelerde böyle full cam var mı?
Evet, tabii ki. Tüm daireler tüm cam.
Uf, en sevdiğim şey.
Ve çok güzel bir manzara.
Burası yemek masası bölümü. Bu arkadaşlar örnek daire dekorasyon satış amaçlı kurulmuş. Aşırı bir dekorasyon tabii ki de beklemeyin. Burada televizyon ünitesi var. Ona bakalım. Salon kaç metrekare dedin?
70 metrekare. Ve daha büyük var. Bu normal, en büyük değil. Daha büyük daha var bu projede.
Hı hı.
Yani mesela daha büyük salon var ve daireler.
Daha büyük daireler var yani. Bundan daha büyük salon ne yapacağız ya?
Evet.
Vallahi.
Bunda mesela 88 metrekare bir salon var bizde.
88.
88.
Benim evim 100 metrekare. Mehmetcan evin kaç metrekare?
<laughs>
94. 94 diyor. Bak gördün mü? İyi yani bu kadar büyük metrekarede salon helal. Başarı.
Burası mutfak.
Mutfağımız.
Mutfak içinde her şey dahil.
Böyle bu şekilde mi teslim ediyorsunuz yani?
Bu şekilde bak bir şey göstereceğim. Bu buzdolabı.
Çift kapaklı buzdolabı var arkadaşlar.
Çok güzel değil mi?
Evet. Oh maşallah ya.
Evet.
Siemens marka. Bulaşık makinesi burada.
Bulaşık makinesi. Ve nasıl?
Çok ferah. Bu fırında veriyor musunuz dairelerde?
Çok ferah değil mi? Evet, her şey veriyoruz mutfakta.
Bu şekilde olacak yani.
Bu şekilde ama evet, her şey.
Yerler falan da mı? Ha, hazır olacak.
Elektronik şeyler dahil, her şey dahil.
Her şey dahil. Burada da mutfaktan da sitenin ortak alanları görülüyor.
Aa evet, lütfen. I will show you the garden outside.
Lütfen you will show me.
<laughs> Evet, burası çok güzel su havuzu var.
<laughs> Aha. Ah, kediye bak. Aşağıdan o da videoya el sallıyor.
<laughs>
Sanki bizi bekliyormuş gibi oldu orada.
Evet, bekliyor.
Site böyle yukarı doğru devam ediyor herhalde. Biz sitenin şu an en alt tarafındayız arkadaşlar.
Evet.
Yukarı doğru bloklar var.
Sesler nasıl?
Çok güzel, huzur içinde. Şu anda bir de yaz geldiği için çok tatlı bir hava var dışarıda.
Aynen.
Tam Suadiye sahilde takılmalık.
Okay.
Mutfak güzel. Kaç metrekare bu arada mutfak?
Burası 21 metrekare. Burada küçük powder room var misafirler için.
Tuvalet.
Evet, tuvalet.
Aa, güzel. Misafir tuvaleti var arkadaşlar burada. Bir lavabo, klozet, Geberit marka. Bunlar da Duravit marka. Misafirler için tabii. Ama herhalde banyolu yatak odası var. Master bedroom.
Evet, tabii ki var. Of course.
Burası da diğer odalara gidiyor.
Burası çamaşır için. Burası.
Çamaşır yeri var arkadaşlar burada, klasik hepimizin bildiği. Dolaplar, lake. Aygün abi merhaba.
Burası birinci oda ve her Odada AC var.
Çocuk. Her odada klima var.
Evet.
Salonda da var.
Salonda iki tane var, mutfak var, her odada var ve brand en iyisi.
Daikin var. Peki bunları veriyor musunuz şeyde, dairede mesela satın aldığında?
Hı. Evet, veriyoruz. Tabii ki. Evet.
Ya kendin almana gerek yok.
Sadece furniture getiriniz.
Burası çocuk odası gibi düzenlenmiş.
Hı.
Çalışma odası da yapılabilir. Burası banyo galiba. Tahmin ediyorum.
Banyo.
Misafir banyosu arkadaşlar. Ortak banyo bu diğer odaların. Duşu falan da var. Gelin bakalım. Böyle güzel bir banyo. Suave. Bugün biraz rahat giyindim, gördüğünüz gibi sıcak.
Ben de Ramazan çünkü rahat böyle, rahat giyiyoruz.
Evet. Çok güzel olmuş ya. Ayakkabılarına da bayıldım bu arada.
Thank you.
Burası yetişkin çocuk odası.
Evet ve manzara.
Yetişkin çocuk.
Zaten mutfaktan gördün.
Buradan yine mutfakla aynı manzaraya sahip.
Hı.
Ortak alana bakıyor. Sağ tarafta havuz vardı. Bu mesela bu dolapları böyle mi veriyorsunuz?
Hayır.
Kendi yaptıracak alan.
Evet, kendi yaptıracak. Sadece bu duvar var. Böyle olacaklar. Yani hepsi böyle olacak.
Sadece boya olacak.
Hı.
Kapılar olacak. Bunlar olacak ama bunlar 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 olmayacak.
Evet.
Okey. Şu an bu ikinci oda. Fiyatları merak ettim ama fiyatları sonra konuşalım ya.
Tamam, sonra sürpriz olsun.
Bence yüksek çıkacak buranın fiyatları. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Çünkü lokasyon çok değerli burada.
Sürpriz olsun. Evet.
Burası da master bedroom.
Burası master bedroom ve giyme odası var burada.
Hı hı. Giyinme. Hı hı.
As you can see.
Güzel bir giyinme odası yapmışlar. Bunu da bu şekilde hazır mı veriyorlar raflı?
Hayır, hazır değil ama isterseniz ben yapabilirim.
Hayır. Kendin yaptırıyorsun. Sen mi yapıyorsun? Mimar mısın?
<laughs> Ben gerçekten mimarlık okudum, evet.
Öyle mi? Aa.
Burası okudum Türkiye'de.
Türkiye'de okudun. Hangi okul?
Evet. Bahçeşehir University.
Aa, bak sen. Türkiye'de kimse kendi işini yapmıyor ki zaten.
Yani.
Ben de endüstri mühendisiyim bu arada.
Ama ben bu işi çok seviyorum, biliyor musun?
İnsanlarla olan iş her zaman daha keyifli. Kaç yıldır şeydesin satış işinde?
3 yıl.
Bak bu satış duruşudur. Görüyor musun?
<laughs> 3 yıl.
Ne kadar bütçeniz var? Şu giyinme odasının kapılarını da mı mesela kendin yaptırıyorsun değil mi?
Bu da ben yapıyorum.
Ha iyi.
<laughs> Evet, ben yapıyorum.
Sen yapıyorsun yani. Ha burada aslında şey demek istiyor Luna, ben size anlatayım. Hani ben yapıyorum dedi. Hani alırsan sen yapıyorsun.
Evet. Şaka gibi diyorum ama olmadı.
Bence sen şaka yapma.
<laughs> Bence de.
<laughs> Pek şaka yapmadı. Evet, giyinme odasını bitirebiliriz. Kravatlar var ama bunlar tabii örnek daire kravatları. Ne markaymış? W Collection.
W Collection.
Evet, aslında bunlar hepsi Inditex marka. Yani Zara'nın sahip olduğu şirketler. Hayatımızı değiştiren bir bilgi değildi bu. Evet, devam edebiliriz. Ben şuraya bir bakayım.
Bathroom var.
Bunları da böyle vermiyorsunuz değil mi bu duvarı?
Hayır, böyle vermiyoruz ama istersen <laughs> ben yapabilirim.
Sen mi yapıyorsun yine? Luna kendine iş çıkardı valla. Burada da örnek kitaplar var.
Evet.
Ben örnek dairedeki kitapları karıştırmayı bayılıyorum. Hep bir küçük prens her gittiğim örnek dairede geziyor o kitap. Hep o aynı kitap galiba.
Bizde yok. Çünkü biz unique bir proje.
Olağanüstü Bir Gece. Stefan Zweig. Bir tane kitabını okumuştum herhalde. Burada da Master Bedroom'un banyosu var.
Banyosu.
Saçlar.
Nasıl?
Bence güzel saç. Benimkiler nasıl?
Oldu mu?
Tarz mı?
Fena değil.
Ama iyi değil. Fena değil.
Fena değil.
İyi olsa nasıl olması lazımdı?
Böyle.
Kalkık.
<laughs> Evet.
Sen böyle mi seviyorsun?
Hayır ama sanki şimdi havuzdan çıktın.
Ha, ıslak, nemli duruyor.
Ha.
Ne olacak canım ya?
Wet look.
Wax var o yüzden. Sen böyle mi seviyorsun?
Ha, aynen. Bilmiyorum ama yani her kişi farklı şey oluyor ama
Beğenmezsen beğenme, onu beğeniyor değil mi?
<laughs> Benimki nasıl?
Seninki güzel, düz.
Değil mi?
Aynen. Doğal rengi mi bu?
Evet, ben boya hiç sevmiyorum.
Açık renk yani bayağı. Güzelmiş. Peki master bedroom kaç metrekare?
Master bedroom 25 metrekare.
25 metrekare. Aa, bunu şeyden hatırlıyorum.
Al bakalım.
Aygün abiyle Ankara'da daire gezmiştik. Bununla ilgili bir şakamız vardı. Hayatım günaydın. Nasılsın? Allah. Kartını yukarıya koyuyorum. İzlersiniz arkadaşlar. Burada da klima var. Buranın manzarası da güzel.
Evet.
Toplam 3+1 değil mi burası?
Bu bizim 3 artı, bu bizim 3+1 daire.
Fiyat ne kadar ya? Kafayı yiyeceğim.
Fiyat aslında söyleyeyim mi?
Neyse. Şimdi söyleme. En son. En son söyleyelim. Hadi bu sefer videoda bir değişiklik yapıyoruz ya arkadaşlar.
Söylemeyeceğim. <laughs>
Kadınlar ne derse oluyor bu hayatta. Evet, devam edelim.
Devam edelim.
Çok merak ettim ama ya. Arkadaşlar 3+1 örnek daire turunu tamamladık. Şimdi 4+1'e gidiyoruz.
4 artı.
Onun manzarası daha iyi galiba.
Hı hı.
4+1 daire gitmek için binanın aşağısında görüşürüz.
<laughs>
Çok seviyorum ya bu hareketi. Kapalı otoparklar var galiba. Birkaç tane gördüm.
Kapalı otopark var, evet. Her ev 3-4 yani değiştiriyor.
3-4 tane yer var.
Evet.
Ne?
Biz öyleyiz.
İnanmam. Ciddi olamazsın ya.
Gerçekten. Zaten sana dedim bu proje unique bir proje.
VIP ya.
Normal bir proje değil.
O zaman bu bölgenin en niş, en özel projesini geziyoruz.
Exactly. Hı hı. Burası sabah koşu yapıyorsun böyle.
Genel hayatta spor yapıyor musun?
Evet, yapıyorum.
Her gün.
Her gün değil, haftada 3-4 kere yapıyorum. Fitness kolay.
Nerede yapıyorsun?
Skyline'da yapıyorum.
Skyland'da.
Evet, sen yapıyor musun? Bence yapmıyorsun.
Yapıyorum.
<laughs> Bence yapmıyor.
Nasıl yapmıyorum ya? Biraz göbek yaptım diye bu aralar. Olabilir mi böyle bir şey ya?
Yapıyor musun?
Tabii şu an bu tişörtten belli olmuyor. Oversize bu. Al bak.
Ha, evet. Wow.
Arkadaşlar şunu görün, şu dağı.
<laughs>
Sen sırtımı görmüyorsun tabii ya.
Göz var.
Ha.
<laughs> Wow.
<laughs> Kanatlarımı gösteriyorum. Şöyle tutman lazım yalnız.
Wow. Aslansın lan. <laughs>
<laughs> Helal lan sana.
Bir saniye ben <laughs> geldik. B blok en güzel 4+1 manzarası burada arkadaşlar.
Vay. Şimdi burada B blokta 4+1 geziyoruz.
Buyurun.
Burada ayrıyeten böyle bir girişi farklı mesela. Burada merdiven de var.
Hı hı. Ama aynı. Sadece katta 2 daire var ve 2 asansör var.
Arkadaşlar 6. katta.
Ben yapacağım.
Tamam hadi gel.
<laughs> Nasıl yapayım?
Arkadaşlar 6. katta görüşürüz yapıp sola ittireceğim.
Arkadaşlar 6. kat görüşürüz.
Vay be.
<laughs>
Şimdi 4+1'i geziyoruz. Buranın manzarasına bakacağız.
Evet ama önce bir şey göstermek istiyorum. Burası çok güzel.
Vestiyer var. Aa, büyük.
Bu ismi ne Türkçe?
Vestiyer.
Vestiyaj var.
Aha.
Mesela burada ayakkabı için.
Portmanto.
Evet.
Ayakkabı.
Burası ceketler mesela için.
Üst asmak için.
Evet, her şey için var. Yani bence bu harika bir şey.
Evet.
Ve sonra bu, evet.
Diğerinden daha büyük. Tabii 4+1 olduğu için.
Burası misafirler için.
Ha, anladım.
Küçük lavabo.
Giyin, tuvaletini yap, çık diyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Güzel. Burada ayrı bir yaşam alanı kurmuş yani. Bak kapıyı kapattığın anda orada ne olup bitiyor bilmiyorsun.
Hazır mısınız manzara için?
Evet, hazırım. Wow. Arkadaşlar gelin.
Gelin, gelin, gelin.
Harika bir manzara var. Salon, şimdi eşyasız görüyoruz salonu. Şöyle bir bakın.
Gerçekten çok büyük. Diğeri gibi. Böyle güzel eşyalarla acayip güzel olur. Benim spor eşya takıntım var ya böyle. L koltuk bir tane, bir tane televizyon bitiyor.
Bakar mısın?
Bayağı görünüyor ya. O Prens Adaları.
Evet.
Şu aşağısı zaten benim tahmin ettiğim Kalamış ve sol tarafa doğru Suadiye, caddeye doğru gidiyor, Caddebostan.
Hı hı.
Bizim sitemizde burası. Peyzajına da iyi dikkat ediyorlar bu arada.
Evet. Bu peyzaj zaten harika bir şey. Bir şey diyeceğim. Bizde 13 blok var ama yani blok yapmıyorlar. Uzak, uzak çünkü.
Uzak uzak yapıyorlar.
Evet.
Aralarında bayağı mesafe var zaten.
You don't see your neighbors.
Ha, komşularınızı göremiyorsunuz.
Özür dileriz. Hı hı.
Bu arada şu 3 tane residence var orada görüyorsunuz. Park Residence. Orayı da çekmiştik bir ay önce. Kartını koyuyorum belki izlemek isterseniz. Manzarası gerçekten güzelmiş. Bunlar tabii bir öncekine göre daha yüksek fiyatlıdır diye düşünüyorum.
Evet.
Kat ve manzara olarak ve metrekare olarak fiyatlar artıyor değil mi?
Artıyor tabii ki. Metrekare olarak artıyor.
Şimdi sosyal alanları geziyoruz. Koşu yolu. Koru evleri miydi burası?
Koru evleri.
Koru evleri. Sonra da fiyatları konuşuyoruz. Aşağıda sosyal tesislerin orada görüşürüz.
<laughs>
Vursaydın. <laughs> Şaka.
Çok böyle geldi.
<laughs> Aldı götürüyordu suratımı. Şimdi arkadaşlar bir önceki lokasyona geri döndük. Sitenin ortak alanlarını gezeceğiz birlikte. İşte fitness falan hepsini göreceğiz değil mi?
Hı hı. Önce dışarıda havuz var.
Havuz.
Çok büyük.
Şezlonglar konuyor galiba yazın buraya.
Evet, yazın. Yani bir iki hafta sonra yazacaklar inşallah.
Okey. İnşallah.
Çünkü yaz geldi.
Yaz geldi.
Sonra buradan geliyoruz.
Burada fitness.
Evet, fitness.
Evet.
And it's big.
Büyük.
Normalde compound içinde küçük yapıyorlar. Ama burası gayet, evet, aynen öyle.
Küçük yaparlar. Yeterli. Ne kadar bastığımı görmek isterseniz bir tur gösterirdim. Arkadaşlar bu incline bench press, bu da Smith machine. Kısa bir fitness dersi veriyorum şu anda. Incline bench press ile üst göğüs geliştiriyorsun. Yani göğüs kasının üst kısmı. Şu an 40 kilo artı bununla beraber Smith machine'de 10 kilo barla beraber.
Şu an 40. Hı hı.
Evet, buradan tutma yerlerinden tutuyorsunuz.
Bence yapmayacak. Vallahi yaptı.
Biraz daha aşağı indirebilirmişiz. Göğsü indirip kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Yumurta, protein tozu almayı unutmayın.
Bravo. Helal olsun.
Bu hareket tam göğüs kasının tam buralarını çalıştırıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yapacaktık, ne oldu? 40 kilo.
Ben turdan sonra yapacağım.
Sonra <laughs> fitness salonu güzel.
<laughs>
Koşu bantları havuz manzaralı.
Burası böyle kafe.
Lobi gibi.
Evet, kafeterya gibi mesela fruit vitamin var, aynen öyle.
Vitamin bar. Hı hı. Güzel gayet. Yani misafirin geldiğinde ağırlamalık bir yer.
Böyle oturuyorsun. Böyle oturuyorsun, her şey götürüyorlar.
Evet. Yazın daha kalabalık oluyor tabii burası.
Evet.
Daha cıvıl cıvıl.
Şimdi herkes onun işini de yapıyor. O yüzden bugün boş.
Hı hı. Çocuk oyun odası da var.
Ping pong var. Biliyor musun?
Masa tenisi var. Bilirim. Varsa oynayalım.
Bilmiyorum var mı yok mu? Çünkü kaldırıyorlar.
Var var. Top yok.
Top mu yok?
Top olsaydı bir tur oynardık. Alırdım bir kahveni de. İyi oynuyor musun?
Hayır.
Aa.
<laughs> Burası çok güzel bir şeyler var. Mesaj odası.
Mesaj odası.
Mesaj odası. Kapalı.
Masaj odamız var.
Evet, kapalı havuz.
Soyunma odaları var burada. Yine bir spa center gibi yapmışlar arkadaşlar. Gayet güzel. Lüks bir otel kıvamında diyebilirim.
Here, massage room.
Oo, özel masaj odaları.
As you can see, and we have a small duş here when you finish.
Evet, özel masaj odaları. Masajınızı buraya çağırıp burada masaj yaptırabilirsiniz.
Exactly.
Lavabosu var, masaj yatağı var. Ben mesela haftada bir gidiyorum masaja. Herkese tavsiye ederim.
Gerçekten mi?
Evet, klasik. Oradaki gittiğimiz yataklar yani bu kadar konforlu ve büyük değil. Daha küçük oluyor. Dinlenme alanları var burada. Kapalı havuz. Aa.
As you can see, it's very huge the kapalı havuz. Gerçekten en iyisi yapıyorlar.
Arkadaşlar kapalı havuzumuz da var.
Ve
Yaz, kış kullanılabilir. Özellikle tabii kışın daha çok kullanılıyor kapalı havuz bu tarz sitelerde. Yüzmeyi seviyorsanız gelip burada sabahları yüzüp işe gidebilirsiniz. Ve tertemiz, gıcır gıcır.
evet.
Temiz bir tesis. Aidatlar ne kadar burada?
Aidatlar metrekare 5 TL sadece.
Niye o kadar az ya?
Evet, çok az.
Sauna var.
Sauna var.
Buhar odası var. Sıcak gelmeye başladı. Yanıyor mu şu an?
Yok, kapattılar.
Yanmıyor. Büyük bir sauna odası. Tertemiz. Hijyen konusunda A kalite diyorum. 10 puanı hak ettiniz.
Thank you. Soyunma kabini, changing.
Soyunma kabini. Hı hı.
Duş burası.
Spa salonumuzun soyunma kabinleri, duş alanları burada.
Ve burası restrooms.
Restroom, erkek tuvaleti arkadaşlar ve buradan da geldiğimiz yere geri çıkıyoruz.
Erkekler için. Ben de çekme. <laughs>
Ben çok beğendim ya bu arada.
Değil mi?
Evet.
I can spend my summer here.
Ben de kesinlikle benim en çabuk, en önemli dikkat ettiğim şey ne? Onu sana söyleyeyim. Bir siteye girdiğim anda peyzaj, dış cephe, iç kullanım, yani herkesin genelde tabii dikkat ettiği bunlar ama bir de ben böyle sosyal alanlara çok merak ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Sosyal alanları temizse şunu düşünüyorum, yönetimi başarılıdır.
Aynen öyle.
Yönetimi başarılıysa ben orada huzurlu, mutlu yaşarım. Ev ne kadar güzel olursa olsun oranın management'ı çok önemli. İyi bir site yönetimine sahip olmak avantajdır. Onun dışında da daire salonlarına aşık oldum. Çok büyük.
Çok büyük değil mi?
Evet, 70-80 metrekare.
Amazing. Evet.
İnanılmaz. Lokasyon olarak birinci köprünün hemen dibindeyiz. Şu anda Kadıköy buradan 5 dakika, Suadiye 5-6 dakika.
Evet, bir de Avrasya buradan 5 dakika.
Avrasya Tüneli?
Bakırköy'de oturuyorsunuz. Buradan benim müdürüm oradan oturuyor. Avrasya'ya gidiyor. 22 dakika geliyor, geçiyor.
İyi. Ha, Avrasya'dan mı?
Trafik yok. Evet, Avrasya'dan.
Ben de şey soracaktım ona bugün, dedi ben Ataköy'de oturuyorum. Nasıl gidip geliyorsun bu kadar?
Ataköy. Evet, Avrasya'dan.
Avrasya'dan. Avrasya buraya mı çıkıyor hemen? Çok iyi.
Evet, 5 dakika burada. Bir de metro var.
Ya metro
5 dakika yürüyerek metro, metrobüs, her şey var burada.
ulaşım sorunu yok gördüğünüz gibi. Kapalı otopark zaten var. 4 araçlık. Şimdi bize artık Koşuyolu Koru evlerinin fiyatlarından bahset bakalım. Ne kadara satıyorsunuz burada evlere?
Burası normalde böyle bir proje, böyle bir kalite. Sence ne olabilir? Böyle düzgün.
Anadolu yakasının fiyatlarına pek hakim değilim ama mesela tahminimce lokasyon ve kalite anlamında söylersem 2-2,5 milyon dolar derim yani.
Hı hı. Tamam. Burası fiyat. Şimdi şoka gireceksin. Burası fiyat 1 milyondan başlıyor.
Sonsuzluğa kadar gidiyor.
<laughs> Burada sadece büyük daireler var. 3+1, 4+1, 5+1 var ve 6+1 var.
2 artı 1 yok galiba.
2+1 yok. O yüzden 6+1 mesela 5 milyon, 4 milyon her şey var.
Ha.
Mesela değiştiriyor göre.
Her şey güzel. 3 artı 1 ne kadar mesela?
3+1 1 milyondan başlıyor.
Dolar.
Evet, 1 milyon dolar. 1,5, 1,600 bu cevahirde yani.
1,5 milyon dolar. Mesela 5 milyon dolara yer var mı?
Yani fiyat yani büyük daireler 5+1, 6+1 çünkü dubleks, bahçeli, gayet ferah yani 600 metrekare böyle bir şey.
Dolara. 6 artı 1. Dubleks. 3 artı 1'e 1 milyon dolar yani.
Başlıyor.
Çok az.
Evet. Böyle bir proje eğer 5 kilometre bir bölge mesela olursa başka bir yer aynı proje, you put the same project in another area, the prices will be $5 million.
Like Levent. Evet.
We consider this area as it's in the middle of everything. It's near from everything.
So I can ask you, if someone wants to buy from, he's a foreigner, can they buy citizenship from them?
Of course, they can take, and we have an amazing payment plan.
Oh, really?
A ready project, you can directly move, ready to move. We have 50% down payment for 60 months.
60 months.
For example, if you're buying a unit, $1,200,000, you will pay $600,000 as a down payment, and each month you will pay only $10,000.
600.
So it's nothing.
Like taxi.
Of course, the payment plan.
Arapçada ne denir ona taksite?
Taksit.
Taksit. Aynı mı?
Evet, <laughs> aynen.
Vay.
<laughs>
Taksit. Tabii benim şu an yaşım için biraz belki metrekareler büyük. Aynen ama böyle bir 5 sene sonra aile olursam böyle 10 sene sonra.
5 sene sonra mı aile olacak? Çok geç değil mi?
Bilmiyorum ki hayat ne zaman şey olur.
<laughs> Kaç yaşındasın?
Güzel bir soru sordu. Kaç gösteriyorum?
33.
Yukarı daha yukarı çık.
Gerçekten mi? 36. Kaç?
30.
Aa, ben yukarıda çıktım.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Ha.
30 yaşındayım. 5 senemiz var ya da yok.
Evet.
Sen ne zaman düşünüyorsun?
Valla ben düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum.
<laughs> Ben düşünmüyorum.
Kim? Çok teşekkürler Luna.
Ben teşekkür ederim.
Eğer buradan bir yer almak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Açıklama kısmında bilgilerimiz olacak. Hani umarım bir daha video çekme şansımız olur.
Of course.
Eğlenceli bir insansın.
Çekeceğim. Ne yapayım?
Aferin ya.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar önümüzdeki hafta yeni video ile görüşmek üzere. Artık pazar günleri biliyorsunuz saat 3'te yayınlıyoruz. Canım chat'te olan herkesi alnından çok öpüyorum.
Ve böyle yapıyorum. Like, share, subscribe please.
Evet, kanala abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar haftaya görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Şimdi Luna kapatacak videoyu.
Hadi. Bye bye.